İbrahim kardeşimizin, İbrahim Maslow yani Abraham Maslow'un ihtiyaç. Bakınız neden İngilizce öğrenemiyoruz? Onun sebebini öğreneceksiniz şimdi. Hele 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 Felsefele kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Bir karika dur bir dakika diyenlerin kanalı Felsefele kanalındasınız. 11 sınıf psikoloji 2. dönem 1. yazılı yoklamayı oklarımız gösteriyor. Herkese başarılar diliyorum. 100 alacaksınız, bundan emin olabilirsiniz. İlk sorum arkadaşlarım 2. üniteden psikolojinin temel süreçleri. Hemen sorum geliyor. Aktif seçici dikkate örnek vererek açıklayınız. Aktif seçici dikkatin bir diğer adı odaklanmış dikkattir arkadaşlar. Nasıl bir örnek vermişiz? Hemen bakalım. Aktif dikkat bilinçli bir şekilde belli bir uyarana odaklanıp diğerlerini görmezden gelme yeteneğimizdir. Bir diğer deyişle dikkatimizi isteyerek yönelttiğimiz ve sürdürdüğümüz bir dikkat türüdür. Seçici dikkat olarak da adlandırılır. Çünkü birçok uyarıcı arasından belirli bir tanesini seçeriz. Kalabalık bir kafede oturuyorsunuz, arkadaşınızla muhabbet ediyorsunuz. Etrafta birçok ses var, görsel var, müzik, diğer insanların konuşmaları, garson hareketleri vesaire vesaire. Ancak siz aktif olarak arkadaşınız sesine, gözüne ve söylediklerine odaklanmışsınız. Diğer uyarıcıları görmüyorsunuz arkadaşlarım. Biz buna aktif seçici dikkat deriz arkadaşlar. İkinci sorum arkadaşlarım yine ikinci üniteden psikolojinin temel süreçleri. Bir tane piramit var. Kocaman bir piramit sizi karşıladı. Bu İbrahim kardeşimizin, İbrahim Maslow yani Abraham Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisini temsil eden piramidi çizerek basamaklarını yazınız diye bir soru kökü hazırladık. 20 puanlık kaç taneymiş? Bakınız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane basamak var arkadaşlarım. Hemen ön bilgi, İbrahim Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi insanların motivasyonlarını anlamak için geliştirilmiş önemli bir psikolojik teoridir. Bu teoriye göre insan ihtiyaçları hiyerarşik bir yapı içinde düzenlenmiştir ve en temel ihtiyaçlardan yani en alt basamaktan başlayarak daha üst düzeye ihtiyaçlara doğru ilerler. Yani bizim ihtiyaçlarımız en alt basamaktan sınıflandırılmış en üste kadar. Bakalım en alt basamakta o hiyerarşik yapının en altında ne varmış arkadaşlarım? Fizyolojik ihtiyaçlarımız, yeme içme gibi arkadaşlarım. Yani temel ihtiyaçlarımız. Hemen ikinci basamağa bakıyoruz. Güvenlik ihtiyaçlarımız, yani güvenli bir ülkede yaşamak isteriz, güvenli bir evde yaşamak isteriz arkadaşlarım. Üçüncü basamak ait olma ve değer görme ihtiyacı. Hepimizin bir ailesi var. Biz o aileye aitiz ve o aile bize ne yapar? Değer verir arkadaşlarım. Arkadaş çevremiz de buna dahil. Takdir edilme ve saygınlık ihtiyacı. Evet, günlük hayatımızda birçok işle uğraşmaktayız. O işlerde takdir edilmek ister miyiz? Elbette isteriz. Bir de toplumsal prestij vardır, saygınlık vardır arkadaşlar. Saygın olmak herkes ister. Anlama ve bilme ihtiyacımız arkadaşlarım. Bu dört basamağı tamamladıktan sonra ortaya çıkan beşinci basamak anlama ve bilme ihtiyacı. Şu görmüş olduğunuz dersler.
Derslere yoğunlaşmaz. Yani evreni, kainatı, hayatı anlama ve bilme ihtiyacımız vardır. Estetik ihtiyaçlarımız, yani sanatsal faaliyetler yapar bazı insanlar demişler, resim çizmemiz, müzik yapmamız gibi, şiir yazmamız gibi arkadaşlarım. En sonunda da arkadaşlarım bu altı basamağı gerçekleştiren insanlar kendini gerçekleştirme ihtiyacına yönelecektir. Yani artık üretken bir insan olacaktır. Hem kendine hem de topluma faydalı bir insan olabilir. Kendini gerçekleştiren insanlar. İşte İbrahim Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi bu şekilde genç arkadaşlarım. Devam ettim. Üçüncü sorum, üçüncü üniteden geliyor. Öğrenme, bellek, düşünme konusuna geçtim, ünitesine geçtim. Ağzımıza bir ham ekşi erik aldığımızda ağzımız sulanır. Bu dediğim ekşi erik sözcüğünü duyduğumuzda da ağzımızın sulanmasına neden olur. Parçada geçen klasik koşullanma kavramlarını yazınız. Arkadaşlarım şu iki cümlelik metin klasik koşullanmayı örneklendiren bir metin arkadaşlarım. 20 puanlık bir soru. Temel kavramları nedir? Koşulsuz tepki, koşulsuz uyarıcı, koşullu uyarıcı, koşullu tepkiler arkadaşlarım. Klasik koşullanmanın temel kavramları. Paragrafta geçen koşulsuz tepkimiz nedir arkadaşlar? Bakalım. Ağzımızın sulanması. Yani koşulsuz bir şekilde tepki veririz. Koşulsuz bir şekilde ağzımız sulanır. Koşulsuz uyarıcımız ne olabilir? Bakalım. Tam ekşi erik arkadaşlar. Tam ekşi eriği yediğimiz zaman otomatik olarak koşulsuz bir şekilde ağzımız sulanıverir arkadaşlar. Koşullu uyarıcım ise ekşi erik sözcüğünü duymak. Bakın koşullar koşulsuz ya artık koşullanıyorum yani şartlanıyorum. Ekşi erik sözcüğünü duymak bile koşullu tepkiye neden olacaktır. Koşullu tepki neydi? Ağzımızın sulanmasıydı. İşte bu dört kavramın karşılığı 20 puanla puanlandırmış öğretmenimiz. Devam ediyor soru 4. 15 puanlık bir soru geldi. Aşağıda verilen öğrenme türlerinin adlarını yazınız. Yazalım. Arşimet'in hamam tasını suyun üstünde yüzerken görüp bir anda evreka evreka buldum buldum diye bağırması bu öğrenmeye örnek olarak gösterilebilir. Bakalım neymiş? Kavrayış yoluyla öğrenme arkadaşlar. Beyefendi, lise öğrencisi Can gitar çalmayı öğrenmek ister. İnternette ünlü bir gitaristin videolarını izler. Parmak hareketlerini ve tekniklerini dikkatlice inceler. Daha sonra kendi gitarını alıp videodaki gitaristi taklit ederek çalışır. Yani bir ne var? Model alma var arkadaşlar. Biz buna model alarak öğrenme deriz. C bendi, klavyeye hiç bakmadan 10 parmakla çok hızlı bir şekilde yazı yazmak, iyi araba kullanmak, yüzmek, iyi basketbol oynamak. Bunlar hangi tür öğrenmedir arkadaşlarım? Psikomotor öğrenmeye girer. Geçtim 5. soruma gençler. Öğrenmelerimizi güçlendiren veya zayıflatan unsurlar var. Biz buna pozitif veya negatif transfer diyeceğiz. Soru kökümüzde pozitif transfer ve negatif transfere birer örnek yazılış şeklinde. Pozitif transfer, bisiklete binmeyi bilen bir insan motosikleti çok rahat bir şekilde öğrenebilir. Temel matematik becerisi yüksek olan bir arkadaşımız fizik, kimya ve biyoloji gibi derslerde de başarılı olabilir. Yani artı yönde bir olumlama söz konusu.
Negatif transfer ise bunun tam tersi. Bakınız neden İngilizce öğrenemiyoruz? Onun sebebini öğreneceksiniz şimdi. Türkçe'de sıfatlar isimlerden önce gelirken İngilizce'de isimlerden sonra gelir. Bu durum İngilizce öğrenen bir Türk cümle yapısını doğru kurmasını zorlaştırabilir. Soldan direksiyonlu araç kullanmaya alışkan birinin sağdan direksiyonlu araç kullanmayı da öğrenmesi zor olabilir arkadaşlar. İngiltere'ye giderseniz sağdan direksiyonlu arabaları göreceksinizdir. Geçtim 6. sorum arkadaşlarım. Unutmaya neden olan iki tane faktör vardır arkadaşlar. İleriye ket vurma ve geriye ket vurma. Hemen ileriye ket vurmaya bir örnek yazalım. İleriye ket vurma eski öğrenilen bilgilerin yenileri unutturmasıdır. Okul değiştiren öğrenci numarası sorulduğunda öğrenci yeni numarası yerine eski numarasını söyleyecektir. Yeni bir hesap için şifre oluşturursunuz. Eski hesapta kullandığınız şifreyi kullanmaya çalışmak yeni şifreyi hatırlamayı zorlaştırabilir. Biz buna ileriye ket vurma deriz. Geriye ket vurma ise yeni öğrenilenlerin eskileri unutturmasıdır. Yani yeni bir eve taşındıktan sonra eski evinizin adresini hatırlamakta zorlanabilirsiniz. Yeni arkadaşlar edindikçe eski arkadaşlarının isimlerini de unutabilirsiniz arkadaşlarım. Geldim 7. soruma, çok enfes bir sorudur. Gardner'ın çoklu zeka kuramına göre 9 farklı zeka vardır. Güzel. Kuram insanların farklı alanlarda farklı yeteneklere sahip olduğunu ve bu yeteneklerin geliştirebileceğini vurgular. Aşağıda verilen zeka türlerine sahip olan bireyler hangi meslek türlerini yapmalıdır? Bunu tavsiye ederseniz bakalım. Sözel dilsel zekası olan bir arkadaş şair, yazar ve gazeteci olabilir. Bedensel kinestetik zekası olan bir arkadaşımız dansçı, sporcular veya cerrah olabilir. Sosyal zekası olan bir arkadaşım öğretmen, politikacı veya avukat olabilir. İçsel zekası olan bir arkadaşımız psikolog, filozof veya yazar olabilir. Görsel ve uzamsal zekası olan bir arkadaşım ressam, heykeltıraş ve mimar olabilir arkadaşlar. Harika harika diyenlerin kanalı Felsefele kanalında ikinci dönem birinci yazılı yoklama bitti. Yaşasın psikoloji, psikoloji öğrenmeye devam edeceğiz. İkinci yazılı yoklamada lütfen bizi ihmal etmeyin. İkinci dönem ikinci yazılı yoklamada görüşmek üzere arkadaşlarım. Allah'a emanetsiniz. Sevgiler, saygılar. Hepinizi çok seviyorum. Yazılıda başarılar diliyorum sizlere.
Down, you can bring me up, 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 up. And when I'm